Hoş bulduk.
Hemen firma hakkında bilgi alalım sizden.
Antalya'dan, evet, Antalya'dan katılıyoruz. on dokuz yıldır hem akademi hem de cihaz firması olarak faaliyet gösteriyoruz. Ee, bu cihazımız İtalyan bir cihaz. Türkiye'de tek. yetmiş iki saat kesintisiz çalışabiliyoruz.
Kaç saat?
yetmiş iki saat parmağımızı tetikten hiç çekmeden, e, yetmiş iki saat boyunca çalışabiliyoruz.
Nasıl bir cihaz yapmışlar Allah'ım.
Evet.
üç gün. Kaç gün yapıyor? üç, dört gün.
üç gün. <laughs> Ee, bu da salonlarımıza çok büyük kazanç getiriyor. Başlıktan kontrol edebiliyoruz. En büyük özelliği hiç kesintisiz çalışabilmemiz. üç yıl sınırsız hem başlık hem cihaz garantimiz var.
Güzel.
Ee, bu garanti süremizi sekiz yıla kadar da her yıl sonunda, e, uzatabiliyoruz.
Bakımları yapıp uzatabiliyorsunuz.
Uzatabiliyoruz, evet.
Peki ne soruyor müşteriler en çok cihazla ilgili sizlere? Bayağı popüler sanırım bu cihaz.
Evet, bu cihazımız bayağı popüler. Ee, en çok kaç seansta sonuç alırız sor-, diye soruyorlar.
Hı hı.
Ee, dört seansta sonuç alıyoruz.
dört seans.
Evet. Ve acısız uygulama.
Gayet iddialı.
Kesinlikle acı hissetmiyoruz.
Güzel. İlgi nasıl?
İlgi çok güzel.
Ne soruyor müşteriler sizlere, ziyaretçiler?
Ee, genellikle firma olarak, e, cihazların arkasında durup durmadığımızı, yani teknik servis hizmeti, evet, e, bunu soruyorlar.
Ha, yarı yolda kalır mıyız? Satış sonrası hizmetleri soruyorlar.
Zaten bizim, e, firma olarak tüm cihazlarımızda bir yıl iade garantisi var. Sonuç almadıkları zaman, çok sık arıza yaşadıkları zaman, e, biz sözleşmemize yazıyoruz. Bir yıl içerisinde tüm cihazlarımızı iade edebilirsiniz diyoruz. Çünkü biz cihazlarımıza çok güveniyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.